Gibbons'a göre Osmanlı aşireti başlarda İslamiyet'i kabul etmemiş bir boy iken Moğolların elinden kaçtıktan sonra Anadolu'ya gelişlerinde Müslüman olmuş olabileceklerini, yeni Müslüman olmanın heyecanıyla gayrimüslimleri de zorla Müslüman yaptıklarını iddia etmektedir. Lindner'e göre Osmanlı Devleti'nin kuruluşu aşiret yapısına dayanır ve onun bu aşiret yapısında yükseldiği ve geliştiğini ileri sürer. Osmanlı'nın başlangıçta gaziler değil kabile olduğunu, amaçlarının da gaza değil yağma olduğunu savunur. Heywood, Osmanlıları Türk İslam Anadolu çerçevesinde değil, daha geniş Moğol coğrafyasında araştırarak anlamanın ancak bu şekilde hareket ederek mümkün olabileceğini savunmaktadır. Ülkemizin önemli tarihçilerinden merhum Fuat Köprülü kaleme aldığı eserlerde batılı görüşleri eleştirmiş ve temel olarak sosyolojik bir merkezden meseleyi ele almıştır. Örneğin Osmanlı aşiretinin önemsiz bir aşiret olduğu görüşünü bütünüyle reddetmiş, bunun yanı sıra Osmanlı Devleti'nin tamamen dini sebeplerle olan yükseliş iddiasına karşı çıkmıştır. Köprülü, kuruluş ve hızla yükselmeyi Anadolu'nun içlerinden Domaniç'e gelen Ertuğrul Bey ve neslinin insan yapısına bağlamıştır. Osmanlı tarih araştırmaları konusunda ülkemizde yaşamış en önemli isimlerden biri olan Halil İnalcık, Osmanlıları devlet teşekkülü sürecine götüren faktörleri incelemiş ve nüfus hareketlerinde Moğol istilasına karşı Türkmenlerin doğuya yönelmelerinin önemini ortaya koymuştur.